Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı sabahlar. Saat yedi. Bizim kediler görüyorsunuz kartonların üstünde, köpüklerin üstünde yatıyorlar. Hasta olan kedi de orada. Arka ayaklarını kullanamayan siyah kaldı dört yavrudan biliyorsunuz. Hani diyorum ya çok sıcak bunların için. Biraz daha soğuduğu zaman o yuvalıklara giriyor bunlar. Bütün hayvan severlere tavsiye ederim. Böyle köpükleri bulursanız yıpranmasın diye üstüne başka bir köpük koyun. Bak çıktı. Gidiyor diğer yavru. Yabaniler ya arkadaşlar, ufak şeyde böyle kaçıyorlar. Diğer zaten annesini ayağının dibinde yatıyor. O arka ayaklarını kullanamıyor. Bir hastalık var kedilerde. Onun adını unuttum şimdiki. Ondan var genetik olarak. Neyse, bütün hayvan severlere gelsin arkadaşlar. Sonuçta ben vatandaş olarak camımın altında bakmaya gayret ediyorum sokak hayvanlarına. Elimden geldiğince doğal ortamlarına karışmamaya da gayret ediyorum. Hadi selamünaleyküm. Bu tarz videolar için de beğenirseniz, abone olursanız da sevinirim. Yani.